Huzur şehri, Mevlana'nın şehri, tarım şehri Konya'ya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mensuplarımıza teşekkür ediyoruz. İlk programımız basına kapalı gerçekleşecek.
22 yılda Türkiye'nin çehresini değiştiren, Türkiye'yi hep özlediği o ileri devletler mesabesine getiren bu partinin Türkiye yüzyılı hedefiyle artık Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına dair çok çok önemli ve büyük hedefleri var. Bizim hedeflerimiz çok büyük ama inancımız hedeflerimizden çok daha büyük. İnşallah bizlere bu vizyonu çizen liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımıza, Genel Başkanımıza bakarak Türkiye yüzyılını inşa etme yolunda aşk ile koşan yorulmaz düsturuyla hareket edeceğiz inşallah hep birlikte. Bu düstur bize elbette uzun yolda hiç bitmeyen bir enerji kaynağı olacak inşallah. Değerli kardeşlerim, biz Türkiye yüzyılını üretimin ve üreticinin yüzyılı yapma yolunda çalışmalarımızı 7/24 devam ettiriyoruz. Bütün amacımız çok önemli bir coğrafyada dünyanın pek çok ülkesine nasip olmayan avantajlara sahip ülkemizi gıda arz güvenliği başta olmak üzere tarımsal üretim anlamında üst seviyelere, mevcut bulunduğu seviyeden daha iyi seviyelere getirmek. Bu amaçla tarımda sessiz devrimler diyoruz biz ama Türkiye'mizin bundan sonraki 10 yıllarına etki edecek, bundan sonraki nesillerin inşallah çok daha iyi üretimler yapmasına sebep olacak verimli, kaliteli, sürdürülebilir tarımsal üretimler için gece gündüz yine çabalamaya devam ediyoruz. 40 yıldır konuşulan üretim planlamasını, tarımda üretim planlamasını 2024 yılının 1 Eylül'ü itibariyle hayata geçirmiş olduk. 2024 yılı ihracat rakamının 35 milyar dolara doğru gittiğini de buradan belirtmek istiyorum. Peki ne yaptık? Tarımsal üretim desteklemeleri artık 3 yıllığına ve üretim sezonu başlamadan önce açıklanmış oldu. Bu da yine ilk olarak yapılanlardan bir tanesi. Desteklerin nakdi olarak verilmesi uygulamasını tekrar yürürlüğe soktuk ve en önemlisi de şu: gençlerimizin ve kadınların, kadın girişimcilerimizin mutlaka ama mutlaka üretimin içerisinde, tarımsal üretimin içerisinde olmasını sağlamak adına birçok pozitif ayrımcılık yaptık. Elbette Konya'nın beklediği başka bir haber daha var bizden. İnşallah önümüzdeki hafta içerisinde de şeker pancarı fiyatlarıyla alakalı bundan önce olduğu gibi bütün hesaplarımızı kılı kırk yararak yapıp açıklamış olacağız inşallah. Su konusu kendi içerisinde hakikaten hayatiyetini çok fazla artıran bir konuma gelmiş durumda. Elimizdeki suyu kullanmakla alakalı eğer yapılması gerekenleri yapmaz isek çok değil, sadece 5-6 sene sonra bugünkü pozisyonumuzdan çok daha farklı ve istemeyeceğimiz sonuçları görebiliriz. Neden bahsediyorum? İşte sulama konusundaki davranış biçimlerimizden bahsediyorum. Bir tarafta vahşi sulama, bir tarafta damla sulama. Devlet damla sulama yatırımlarının yarısını bunu yapan üreticilerimize veriyor. Sulama kanallarını kapalı sulama sistemlerine çevirmek için bütçesinin büyük bir kısmını harcamaya devam ediyor. Belediyelerimizin kayıp kaçak oranlarının artırılması konusunda Ulusal Su Kurulu'da başta olmak üzere çok yoğun çalışmalar var. Sanayimizin kullandığı suyu, yani gri su dediğimiz suyu arıtarak tekrar üretim proseslerinde bir daha bir daha mümkün olduğu kadar kullanılmasının da yine suyun yönetiminin en önemli unsurlarından bir tanesi olduğunu söylemek isterim. Peki ne olacak? Çok kısa bilgi vereyim. Eğer biz 1313 metreküplük kişi başına düşen suyla su stresi altında olan bir ülkeyiz. Suyumuzu yönetmezsek 1000 metreküpün altına düştüğünde kategori olarak su fakiri olan ülkeler arasına girmemiz işten bile değil. Yani su konusunun çok önemli olduğunu ifade etmek istiyorum.
Doğanhisar Belediyesi Meclis üyelerimiz.
Ufka bir bak mutlu güne az kaldı. Hazan gitti, bahar geldi, yaz kaldı. Devletin büyüktür büyük milletin. Bu yüzyılın adı Türkiye olsun.